Beste Naz Süllü bugünkü konuğum, kripto para uzmanı. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum Serdar Bey.
Çok teşekkürler katılımınız için. Evet, aslında bakıldığında tabii ki yani başta Bitcoin olmak üzere kripto paraların geleceğini konuşmak, sizinle değerlendirmek istiyorum ama önemli gündem maddelerine de atıfta bulunmak lazım. Haberlerde de takip ettik, yineledik. Şimdi Merkez Bankamızın 500 baz puanlık beklentileri karşılayan ve gelecek aylarda da devam yönünde sinyal veren bir para politikası kurulu metnini gördük. Siz bunu acaba nasıl yorumladınız?
Öncelikle bugün Merkez Bankası'nın atmış olduğu 5. faiz adımı piyasa beklentisinin en üst bareminden gerçekleşti.
Evet.
Bildiğiniz gibi geleneksel Forex anketinde de görüyoruz. 250 ile 500 arasında değişen ortalamanın 400 baz puan faiz artırımının olduğu bir beklenti vardı. Şimdi beklentiler niye önemli? Şundan dolayı Merkez Bankası eğer beklentilerinin en üst kısmından faiz arttırıyorsa o zaman şöyle bir mesaj veriyor. Halen daha TÜFE ile faiz oranında arasında 26,5 puanlık bir fark var. O zaman diyor ki Merkez Bankası, ben enflasyonla mücadelede bir faiz artırmadan sakınmıyorum ki bu 2 sene öncesinin çok önemli bir konusuydu.
Evet.
İki, ben bir şekilde piyasanın önüne geçmeye veyahut da piyasanın benim önüme geçmesine izin vermeyeceğim mesajı veriyor.
Evet.
Üç, bugünkü faiz karar metninde özellikle biz politika olarak gerekli adımlar atıyoruz ama mali politikalara baktığımızda mali politikalar yüzünden aslında enflasyon yükseliyor deniyor. Şimdi bu çok önemli bir konu. Çünkü son dönemde gelen zamlar ve vergi düzenlemelerine atıfta bulunuyorsa aslında eskiden Merkez Bankası'na verilen mesajlar bugün Merkez Bankası'ndan giden mesajlara dönmüş durumda.
Doğru.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Bugün Merkez Bankası'nın vermiş olduğu mesajlarda direkt bir şekilde enflasyonun halen de kontrol altına alınamadığından bahsediliyor. O zaman bu ne demek? Türk lirasındaki değer kaybının daha da süreceği ve bunun da Merkez Bankası'nın peşinden kovalayacağı anlamına geliyor. O yüzden bugünü toparlayacak olursak Merkez Bankası bugün %35'lere çıkardı faizi, fakat %35'ten daha da gidecek yolunun olduğunu piyasaya direkt olarak vermiş oldu Serdar Bey.
Evet. Evet. Şimdi bugün tabii Merkez Bankalarının karar günü desek yeridir. Yani bizim para politikası kuruluyla beraber Avrupa Merkez Bankası ECB'den de faiz kararını aldık. Bir değişiklik beklenmiyordu. Zaten Lagarde'dan son gelen açıklamalar sonrası işte malumun ilanı, yani bizde bir iki çeyrek ekonomik aktivitede daralma, yani bunun işte ekonomik terimler sözlüğündeki karşılığı teknik anlamda resesyon aslında.
Evet. Hı hı.
Yani bunu iyice artık ilan etmiş oldu en yetkili ağızdan ama zaten PMI endekslerini, satın alma endekslerini yakından takip eden analistler de bu görüşü zaten bir zamandan bu yana dile getiriyordu. Şimdi dolayısıyla Fed yavaş yavaş hani faiz arttırımlarının sonuna geliyor. Avrupa Merkez Bankası'nın bir daha faiz arttırmaya çok mecali yokmuş gibi gözüküyor ülke, yani bölgedeki duruma bakıldığı zaman. Bu faiz kararını ve piyasalara yansımasını başta Euro dolar paritesi olmak üzere nasıl gördünüz?
Aslında bugün Lagarde'ın konuşmalarında şapkadan tavşan çıktı. O da şuydu. Şimdi Merkez Bankası karar metinlerini okurken bir yandan da verdiği mesajların nereye doğru gittiğine iyi bakmak lazım.
Evet.
Biz aslında faiz artırımları acaba devam edebilecek mi diyoruz ama bir yandan sanki bu biraz Türkiye modeline benzeyecek.
Evet.
Faiz artırımlarına Merkez Bankası ECB devam edebilir ama sektörel olarak krediler veyahut da sektörel olarak sübvansiyonlar çıkabilir gibi geldi bana. Çünkü şirketlerin yatırımlarında azalmalar olduğunu belirten Lagarde bu açıdan şöyle bir alt metinle çıkarsa bence daha güzel okunabilir veyahut da biz belki de Türkiye politika modelinden de alıştığımız için böyle okuyoruz.
Evet.
Yani sektörel olarak daralma veyahut da sektörlere ilişkin bazı yapılacak olan katkılar veyahut da ismiyle sübvansiyonlar dersek Avrupa ekonomisi bu daralmayı şu anda kaldırabilir mi? Pek emin değiliz. Çünkü bir yandan da merkez bankaları ne kadar da siyasetten uzak ara karar vermeye çalışsalar da özellikle önümüzdeki sene Amerika'dan başlamak üzere bir takım seçim mevsimine gireceğiz.
Evet.
O yüzden sektörel olarak gelişmelerde özellikle bunu özellikle EkoTürk'ü izleyen çok fazla sektör temsilcisi olduğunu düşünürsek Avrupa tarafından sektörel olarak sübvansiyonların gelebileceğini ben bugün kokusunu aldım.
Evet. Evet.
Diğer tarafta ECB faiz arttırmaktan çekiniyorum dediği dakika zaten Euro'yu tutamaz ve bir şekilde enflasyondaki beklentileri de çıpalayamaz.
Evet.
O nedenle ECB'nin de işinin bugün çok zor olduğunu anladık. Fakat Avrupa'da beklenilen bir resesyon gelir mi? Bahsettiğim adımlar atılırsa sanki gelmez. O yüzden bu anlamda reel sektöre de şunu söylemek lazım. Önümüzdeki 6 ay içerisinde Avrupa'da sektörel bir rahatlama gelebilir. Ancak faiz artırımları artmaya devam edebilir. Fed için mesela Fed'i takip ediyoruz. Kanada Merkez Bankası'nı takip ediyoruz bir yandan.
Evet.
O yüzden hani ECB sanki faiz adımlarında sona gelmedi Serdar Bey.
Peki şunu da sormak istiyorum. Yani kripto varlık evrenine dönecek olursak ya da oraya gelecek olursak. Şimdi faiz arttırımları tabii ki bakıldığında işte emtia grubunun olduğu gibi işte Bitcoin başta olmak üzere kripto paralarında bir alternatif olarak zorluyor ve performanslarını ciddi ölçüde baltalıyor.
Riskli varlıkları.
Hatta işte 2024'te faiz indirimleri başladığı zaman esas kripto varlıkların, işte değerli metallerin vesaire yeniden dönemi başlayacak, o kuvvetli yukarı yönlü hareketi göreceğiz diye. Hani bu görüşe katılır mısınız? Hani bir de yakın zamanda ben tabii hani sizin kadar yakından takip etmemekle beraber Bitcoin'in hani bayrak gemisi olan kripto varlık evreninin böyle performans olarak altcoin'leri geride bıraktığını ve son rally'nin hani Bitcoin 1 giderken biz altcoin'lerin 2-3 gitmesine falan alışıkken Hani diğerlerinin pek ayak uydurmakta zorlandığı bir gerçek. Hani bir acaba paradigma değişiyor mu o tarafta? Hani bu çerçevede değerlendirmenizi rica edeceğim.
Serdar Bey, siz takip etmiyor olabilirsiniz ama her zaman çok iyi bir araştırmacı ve analistsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bu sorunuzdan da zaten bu çok net anlaşılıyor. Bu çünkü Bitcoin'in gitmesinin en temel nedeni şu anda piyasayı Bitcoin götürecek. Bitcoin dominansı şu anda %54'lerde. Bu belki de %70'lere kadar çıkacak. Çünkü Bitcoin'in çıkmasının en temel nedeni faizlerden veyahut da piyasadaki resesyon durumundan ayrışarak şu anda sene sonuna kadar Bitcoin spot ETF'lerinin kabul olacağı olasılığı %65'ten %75'e çıktı. Ki ayın bitimine, yani yılın bitimine 2 ay var. Önümüzdeki yıl ise ETF onaylarının olasılığı %90. Demek ki bu ne demek oluyor? Sadece mesela iShares ya da BlackRock ETF'leri kabul olsa bile, ki piyasa diyor ki kabul olmaya başlarsa hepsi bir arada gelecek diyor. Sadece BlackRock bile gelse 9 trilyon dolarlık bir portföy varlığı var.
Evet.
Bunun %10'u Bitcoin'e aktarsak, yani bu ne yapar? 900 milyar dolar para yapar. Bugün Bitcoin'in piyasa değeri büyüklüğü 450 milyar dolar. Yani bu çarpı 2 daha gelecek, bu da çarpı 3 anlamına geliyor.
Evet.
O yüzden sadece BlackRock'tan gelen etki bu. O nedenle biz yatırımcılar hep şunu söylüyoruz. Amiral gemiden ayrılmayın. Çünkü şu anda kripto paralar yükselmiyor. Şu anda Bitcoin yükseliyor. Mesela Borsa İstanbul'a baktığınızda 10 milyona yaklaşan bir Borsa İstanbul'da yatırımcı sayısı var. Şimdi bunu düşündüğümüzde bugünkü faiz kararının ardından yurt içerisindeki faizler ne yapacak? %45 baremine gelecek ortalama. Yani bugün Borsa İstanbul zaten 11 bine gitse %46, %45'lik bir oran yapıyor. Pardon da siz zaten hiçbir şey yapmasanız bile %45 alacaksınız bundan 5 gün sonra bankadan.
Enflasyona karşı korunmak çok zor artık.
Tabii artı şöyle bir şey var. KKM'den eğer çıkış stratejisi izleyecekseniz sizin portföy çıkışını, yurt dışına portföy çıkışından bahsediyorum.
Evet.
Tutmanız için banka olarak birkaç puan daha arttırmanız lazım. O yüzden şimdi şöyle düşünelim. Bir, kendi ritmini kaybeden bir Borsa İstanbul var.
Evet.
İki, buna en büyük rakip içeride TL mevduat faizleri var. 3, zaten 2023 yılında dibi görmüş ve şu anda Amerika'daki bankaların ve bunların yatırım kuruluşlarının almış olduğu Bitcoin var. Zaten piyasanın da bu son Bitcoin yükselişine fake demesi, inanmaması veyahut da tahmin edememelerinin en büyük sebebi buydu. Bu sefer Bitcoin balinaları Bitcoin'i almadı. Amerika'daki yatırım kuruluşları Bitcoin'i aldı. Sadece benim JP Morgan'a ait olduğunu düşündüğüm şahsi fikrim, düşündüğüm bir cüzdanda 3 milyar dolarlık Bitcoin alımı gerçekleşti.
Evet.
Bugün dünyada kaç kişi 3 milyar dolarlık Bitcoin alabilir?
Büyük yatırım bankaları dışında alamaz yani, doğru.
Alamaz. O yüzden Şu anda yatırım kuruluşlarının Bitcoin aldığını görüyoruz. Bu bir. İkinci olarak ise önümüzdeki sene Kasım ayında Amerikan seçimlerinde demokratlar zaten çok ciddi kan kaybetti.
Evet.
Özellikle Biden bu Filistin meselesine şov yapmaya çalıştı ama eline yüzüne bulaştırdı. Şu anda bütün Cumhuriyetçi cepheyi fonlayan tek bir lobi var, o da kripto lobisi. Ve Cumhuriyetçilerin de geçeceği düşünülürse ilk anketlere ben inanmıyorum ama kendi gittim gözümle de gördüm Amerika'ya.
Evet.
Yani %47 Trump önünde. Ki Trump'ın adaylığı da kesinleşmedi.
Yani bir de şu var galiba, yani Amerika'daki temaslarınızda belki bunu deneyimlemişsinizdir. Yani oranın SPK'sı olarak düşünülebileceğimiz SEC'deki şu anki başkan da hani biraz kripto tarafına bir mesafeli bakıyor ama seçimlerde hani olası bir yönetim değişikliğinde yeni gelecek olan başkanın hani özellikle bahsettiğiniz durum gerçekleşirse daha kripto varlıklara sıcak bakan, hani bu da işte o ETF'ler falan üzerinden bir kurumsal talebin beraberine gelmesi.
Sıcak bakması.
Hani biraz öne alınmış bunun talebi mi, yani bunun kokusunu alan fonların yönelimi gibi okuyabilir miyiz?
Ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela Temsilciler Meclisi Sözcüsü seçilecek. Cumhuriyetçi aday bu anlamda ön planda ve bir taraftan da Temsilciler Meclisi'nde bekleyen bir dosya var. O da SEC Başkanı Gary Gensler'ın azil dosyası bekliyor.
Evet.
Yani Gary Gensler'ın değişmesine bile gerek kalmadan bu adamı zaten bir şekilde değiştirecekler.
Evet.
Çünkü gerçekten Elizabeth Warren ve Gary Gensler ikilisi hakikaten bir mafyacılık oynadı kripto para lobisi üstünde.
Warren'ın tabii yani yaptığı söylemler, sonra işte kişisel portföyündeki işlemler falan uzun süre konuşuldu.
Yani sanki Warren'ın babasını kriptocular öldürmüş gibi bir tavır <laughs> aldı ama yani gerçekten kötü günler geride kaldı.
Evet. Evet.
Daha kötü günler geldi, onlar da geride kaldı. O yüzden piyasa şu anda hem Bitcoin halving'e gelirken hem Kasım ayı seçimleri önümüzdeki sene yaklaşırken bir taraftan da Amerika'nın en büyük kuruluşları ki hani şimdi Illuminati'ye girmeyeceğim burada ama <laughs> yani Amerika'nın bankacılık sistemi kripto paraya yatırım yaparken tabii ki de insanlar artık dipten kurtulduk, dipten döndük deyip %35 Bitcoin'in çıktığını gördük.
Evet. Evet.
Öyleyse siz çok iyi bir analist olarak siz bu durumda şöyle bir şey söyleyeyim. Yatırım önerisi sunacaksınız. Bir rapor yazacaksınız. TL mevduatları önünüzde. Doların zaten durumu karşımızda.
Evet.
Euro'da zaten resesyon ihtimalinden bahsettik ve bir taraftan da Bitcoin'in 2024 yılının açık olduğunu söylüyoruz. Emtialar her ne kadar halen daha faizlerle korele olsa da, yani Amerika faiz arttıracak mı diye beklese de şu durumda sepeti aslında Bitcoin'e kaydırmanın veyahut da ufak ufak paçal alımlar dediğimiz Bitcoin alımlarına geçmenin aslında tam yeri, hatta trend kaçıyor bile.
Evet.
Tabii şunu da söylemek lazım. Yani zaman zaman işte bakıldığında Ethereum'la işte Nasdaq korelasyonu, S&P ile Bitcoin korelasyonu ya da işte Bitcoin ya da kripto varlıklar yüksek riskli diğer varlık grubuyla çok yüksek korelasyon içinde. Dolayısıyla hani bağımsızlığını, rüştünü ispat etmekten ziyade işte yatırım evreninde ayrı bir nokta gibi. Ama işte o merkeziyetçi olmayan sistem vesaire üzerinde hani kağıt paralara karşı kripto varlıklar hani daha sanki potansiyeli varmış gibi. Hani dediğim gibi nispeten uzaktan bakan biri olarak. Şimdi bir şu alt detayı da biraz daha açmanızı rica edeceğim. Yani Bitcoin'in toplam kripto varlık ki 1 trilyon doların biraz üzerinde, bir ara 2 trilyon dolara ulaşmıştı. Şu an %40'lar civarında dediniz. Hani bunun %70'lere çıkması hani görece Bitcoin'in diğer para birimlerine göre bayağı over performansı anlamına geliyor.
Evet.
Hani bu çok ciddi aslında bir beklenti. Yani dolayısıyla hani diğer varlıklardan ziyade bu tarafta kalmanın daha iyi olduğunu söylüyorsunuz. Yani böyle okuyabilir miyiz?
Kesinlikle aynı şekilde söylüyorum. Hatta yani mesela örnek veriyorum, bir tane altcoin'den bahsedelim. Mesela işte Tezos diyelim veyahut da işte Dogecoin diyelim.
Evet. Evet.
Şu anda Doge veyahut da Tezos'un ETF başvurularını biz konuşmuyoruz. Şu anda Bitcoin ETF başvurularını konuşuyoruz.
Evet.
Ve Bitcoin'den sonra buradan sıra Ethereum'a gelecek.
Evet.
O yüzden Ethereum şu anda Bitcoin'e göre biraz daha alt performansta kalsa da 3 Bitcoin toplarken bir tane de Ethereum almakta yarar var. Çünkü Bitcoin ETF'leri kabul edildiğinde bu sefer sıra Ethereum'a gelecek. Çünkü Ethereum başvuruları da yapıldı. O yüzden şu anda Ethereum aslında Bitcoin'e göre ucuz kaldı.
Evet.
Eğer uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız Bitcoin ve Ethereum sepeti yapmanız lazım. Fakat ağırlık nerede? Bitcoin'de. Çünkü önce Bitcoin ETF'leri kabul olacak.
Anladım. Yani çeşitlendirme yaparken bile gene en başta kalan coinlerden çok fazla şaşmamak lazım. Çünkü hani benim gene dediğim gibi uzaktan bakan biri olarak hani şöyle bir yaklaşım var.
Aynen öyle.
Hani bundan 10 sene 20 sene sonra hala piyasada var olmaya devam eden hani coinlerin çok daha iyi yerlere geleceği, hani işte artık sadece değer koruma değil de bakıldığında hani alışverişte vesaire de kullanımının da daha yaygınlaşacağı, teknolojinin gelişmesiyle, yaygınlaşmasıyla. Şimdi hani burada Bitcoin çok kuvvetli bir aday tabii ama hani siz kendi diğer adayınızı bulmak noktasında hani büyük bir risk alıyorsunuz. Çünkü işte bakıldığı zaman işte Luna vesaire bir sürü de coin'in hani arkasında önemli teknolojik hani bir yapı olmasına rağmen ayakta kalamadığını, dolayısıyla hani çok da büyük demek ki risk almadan hani ana ilk amiral gemisi ya da onun işte yaverlerinden de dışarı herhalde çıkmamak, hani o önerinizi de belki yinelemekte fayda var. Yani bir Bitcoin alıyorsunuz ya da 3 Bitcoin alıyorsunuz, bir Ethereum gibi mi?
Bir Ethereum, aynen. Yani şu anda altcoin zamanı değil. Şimdi ben size daha değişik bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben çok geniş çaplı katılımlı bir anket yaptım. Bu arada Türklerin ne kadar altcoin sevdiğini ben yani köyde bile taksiye bindiğimde şahit oldum.
Muhakkak.
Yani hayatınızda hiç Bitcoin aldınız mı diye sordum kripto para yatırımcılarına.
Evet.
%70 hiç Bitcoin almamış. %70 sadece altcoin almış. Yani o yüzden şunu söylemek istiyorum ben bizi sevgili izleyicilerimize. Kripto para almak demek, Bitcoin almak demek ve hatta kripto paralar gidecek demek ve hatta Bitcoin yükselecek demek, kripto paralar yükselecek anlamına şu anda gelmiyor. Şu anda Bitcoin yükselecek, kripto paralar değil. Kripto paralar bile onun altında underperform, yani daha performansı geride kalacak. Haberi olanlar dışında. Yani örnek veriyorum, siz bugün Bitcoin aldınız, başka bir X altcoin aldınız. Bu X altcoin'in hiç haberi olmasın diyelim.
Evet.
Siz Bitcoin almadığınız için kardan zarar edeceksiniz. O yüzden şu anda ana arter Bitcoin. Ya ben Bitcoin'i daha az kazanıyorum, altcoin'lerden daha çok kazanıyorum diyorsunuz da açıkçası 2 yıldır Bitcoin yatırım, ya açıkçası 2 yıldır kripto para yatırımcıları bekliyor.
Evet.
Şu anda siz kripto para yatırımcısına ben daha çok kazanmak için bunu alıyorum deseniz herhalde sizi arkaya köşeye çekerler.
Evet.
<laughs> O yüzden
Bir de herhalde belki şunu da altını çizmek lazım. Hani Bitcoin'de arzın belirli bir noktada kalması ve hani bir seviyenin üstüne geçmeyecek olması.
tabii.
Mesela işte Ripple gibi filan hani arzının neredeyse sonsuz artma potansiyeli olan para birimlerine karşı görece performansı da hani sadece Bitcoin özelliği değil tabii ama hani arzı kısıtlanmış, limitlenmiş burada coinler sanki biraz daha avantajlı gibi diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Hatta ben yani yapmış olduğum eğitimlerde de hep şunu söylüyorum. Bana göre arzı sınırsız olan bir coin bugün çok iyi yükselebilir. Fakat yarını kumar. Siz eğer yükselmeden önce yakaladıysanız sözüm hiçbir şey, hiç kimseye değil.
Evet.
Fakat genellikle yatırımcılar, küçük yatırımcı dediğimiz zaten tanımı trendin 3. fazında yetişen yatırımcılar oluyor.
Tabii.
Ve siz eğer 3. fazındaysanız veyahut da bu coin zaten çok çıkmış, ben buradan da gireceğim diyorsanız siz zaten 3. fazındasınız. O yüzden sınırsız arzı olan coinlere yatırım yapmak benim gözümde kumardan başka hiçbir şey değil. Ha, Ripple'ın bir haberi var ve Ripple'ın haberi ne? Dava haberi SEC ile.
Evet.
Kesinlikle demeyeyim ama çok büyük ihtimal bu davayı kazanacak. Fakat ilk rövanşını bile aldığında Ripple 45 centlerden 80 sente kadar gidebildi. O yüzden kimse Ripple 50 dolar olacak diye beklemesin.
Evet.
O bir fantezi olur ama tabii ki de o yükselişinden yararlanabiliyorsanız Bitcoin'in yanına koyarsınız. O da çeşitlendirme olur kripto para sepetinizi.
Aslında tabii yani altcoin'lerle beraber hani sizi de yakalamışken şu soruyu da sormak isterim. Hani bu NFT'ler, fan token'lar, hani bunların bir geleceği. Çünkü oraya da yapılan ilk yatırımların büyük ölçüde hani zararla sonlandığı, işte yani 100 dolara alınan bir NFT'nin değerinin böyle 1 dolara falan gerilediğini de gördük. Hani burada da bir acayip hani altcoin'lerin belki daha da misli bir böyle şu ana kadar götürü ama işte getiri potansiyeli umularak alınıyor. Hani son bir dakikamızda da onlara ilişkin sizden bir yorum rica etsem.
Altcoin'lerin getiri performansı olarak şunu söyleyebilirim. Özellikle ilk halving'i yaşayan altcoin Litecoin oldu.
Evet.
Ve aslında halving Olumsuz bir eventtir. Olumsuz bir arz, yani madencilerin daha da maliyete bindiği, üretmede maliyete bindiği bir durumdur.
Arzın arttığı. Evet.
Litecoin bu halving yaşayarak zaten düşüşünü en önden sergiledi. O yüzden Litecoin'in geldiği yerlere baktığımızda Litecoin'in daha iskontolu olduğunu görüyorum. Bunun üzerine bir de Ethereum madencilik maliyetleri arttığı için buradaki madenciler Ethereum Classic'e kaçtı. Bir yandan Ethereum Classic de buna konulabilir ve aynı zamanda şu hani amiral gemilerden ayrılmak da istemiyorum. Böyle daha eski old but gold coin'lere kaymak istiyorum.
Evet.
Kava bu yandan düşünebilir. Çünkü kilitleme stake tutarı çok ciddi artışta. O yüzden Link, Litecoin, Kava ve Ethereum Classic'le de dilerse yatırımcılar, dilerse bir altcoin sepeti de yaratabilir.
Evet, kripto para uzmanı Beste Naz Süllü'ye çok keyifli sohbeti ve değerli katılımı için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.